Arkadaşlar merhabalar. otuz tane artı yedi cennet bilezik aldım. Pazardaki bütün cennet bilezikleri çektim. Buraya toplamda harcadığım para otuz M'den diyelim. on won'a yakın bir masraf yaptım cennet bilezikleri almak için. Şu anki piyasası dört, dört buçuk won civarında. üç tane artı dokuz aldığımız takdirde yaptığım masrafı çıkarıyorum. Umarım buradan üç tane artı dokuz alırım. İlkini attım. İlki geçti güzel. Tanesi bir buçuk won bu arada artı sekizlerin. Karakter atıp gelelim. Şansımız bir sıfırlansın. Şimdi tekrar geldim. Dediğim gibi üç tane artı dokuz istiyoruz buradan. İlki yandı. İkincisi yandı. Hepsi yanmaz umarım. Çok güzel bir tane aldık. dört won. Bir tane daha ver. Çok güzel. İkinciyi de aldık. Üçüncü de geldi. Efsane bir şansla devam ediyoruz. Şu anki masrafı çıkardık. Dördüncü artı dokuz. Muazzam şu anda. Muazzam ilerliyoruz. Hadi bir tane daha ver. Buradan paramızı ikiye katlayalım. Bir tane daha verirsen ikiye katlarız. Sonuncu gelir mi? Maalesef sonuncu gelmedi. Gerçekten çok güzel geçti arkadaşlar. Ortalama altı won bir kar elde ettim buradan. Piyasasına bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, en ucuz cennet bilezik artı dokuz dört buçuk won'dan kurulmuş. Ondan sonraki fiyatlar dört altmış beşten başlıyor. Yani beş won'dan bile kurabiliriz aslında. sekiz won'luk bir karımız olmuş buradan. Gerçekten muazzam bir kar. Pazarımıza kuralım. dört buçuk won'dan hepsini pazara attım. Arkadaşlar pazarı kurar kurmaz bir tane cennet bilezik satıldı. Gerçekten karlı bir iş ama şansımız yaver gitti. Her zaman böyle olmayabilir. Daha güzel içeriklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.